Ülke ayağa kalkış, kalkmışken, tam sanayi hamleleri yapılırken o postmodern darbeyle duraklamıştık. Bizi yüz yıl geriye götürdü. İnşallah Rabbim memleketimizde bir daha böyle darbeler, antidemokratik hareketlerin yaşanmasına müsaade etmemesini hep beraber Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ramazan'a giriyoruz ama maalesef buruk ve mahzun bir şekilde. Ülkemizde de maalesef vatandaşlarımızın Ramazan öncesi ekonomik durumu hiç iyi değil, hiç iç açıcı değil. İnsanlarımız mübarek oruç, oruç ayı öncesinde hurma, zeytin, kayısı gibi iftarlıkları bile ne yazık ki camın gerisinden ancak vitrinden izleyebiliyor. Piyasayı kontrol altında tutması gereken Ticaret Bakanlığı da Ticaret Bakanı da ortalıkta görünmüyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız çok ince hesaplar yaparak fitre rakamlarını açıklıyor. Kaç lira? <laughs> yüz seksen lira. Harca harca bitmez. Şimdi gelin kişi başı yüz seksen lirayla dört kişilik bir ailenin otuz günlük gıda harcamasını mübarek Ramazan ayında iftar ve sahur hesabıyla kaç lira tuttuğuna bir bakalım. dört kişi yüz seksen liradan bir sahur yedi yüz yirmi lira. dört kişi yüz seksen liradan bir iftar yedi yüz yirmi lira. dört kişilik ailenin bir günlük iftar ve sahur toplamı bin dört yüz kırk lira. dört kişilik ailenin otuz günlük iftar ve sahur toplamı kırk üç bin iki yüz lira. Asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört lira.